Şöyle biraz bildirimlerin düşmesini bekliyorum. Evet, yılın son tutulmasını ben çok sevdim. Bugün size müjdeyle geldim sevgili arkadaşlar. Yılın son güneş tutulmasına doğru hızla yol alıyoruz. Ve hep birlikte yepyeni bir döneme, bakın global olarak da kendi ülkemiz genelinde de merhaba diyor olacağız. Evet, siz gelene kadar şöyle 2024 yaklaşık Kasım ayında yaptığımız 2025 yılına hazır mısınız? Öngörülerimizi de alalım. Çünkü biz sizinle orada bu öngörülere, yani bu son yılın son tutulmalarına fazlasıyla dikkat çekmiştik. Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bugün gerçekten kısa bir yayın yapacağım. Çok telaşlı bir saat oldu benim için, kontrol dışı. Bak ani olaylar geliyor, ani değişimler geliyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, ben bu tutulmayı çok sevdim sevgili arkadaşlar. Mis gibi, her zaman olduğu gibi ilahi adalet kokuyor olacak ay altı alemde. Hani büyük hak edişler. Kim ne hak ettiyse üzerine düşen payı ektiklerine, değil mi? Dünya bir tarla gibidir. Kimi iyilik eker, kimi husumet, kimi düşmanlık eker. İşte bakalım kim ne hak ettiyse öyle hak edişlerine göre biraz acıyacağız ama sulu gözlü olacağız. Vay be diyeceğiz. Ah ah ah, değil mi? Herkes aynen öyle. Her zaman böyledir sevgili arkadaşlar. Akşam saatlerinde 29 derecede krizli bir tutulma olacak. Öncelikle bağışıklık sistemlerimize lütfen çok çok dikkat edelim. Ay, Güneş, Dünya üçlüsü arasında olan bir dans, ayın ışığı olmayacak, korumalar olmayacak. Bağışıklık sisteminize çok çok ekstra olarak lütfen dikkat edin. Zaten salgın hastalıklarla keza bakın Başak Burcu'nda olan tutulmalar. Bir tanesini 2025 yılının Mart ayında deneyimledik ki ne dedik? Bu derece direkt salgın hastalıklarla yakından alakalıdır. Şimdi tutulmanın Hayciya derecesi 4 derece Yengeç Burcu'nda Plüto ile 150'lik bir açıda ve bu Türkiye astroloji haritasının üzerine oturttuğumuzda sevgili arkadaşlar, evet, salgın hastalıklara ASC derecesiyle çok yakın kavuşumda gerçekleşen bu Hayciya bizim halk sağlığımıza fazlasıyla vurgu yapıyor olacak. Değil mi? Hani eğitime ara verilmesi gibi durumlar, eğitimle ilgili gündemler olur mu? Bakalım hep beraber göreceğiz. Böyle bir öngörüm vardı zaten 2025 yılına girişte de işte artık bu salgın senaryolarının, bakın salgın senaryoları diyoruz, senaryoların ortaya konulacağı bir dönem ki 2024 Mayıs ayında da yeni bir salgın senaryosu mu geliyor diye bir öngörü yapmıştık canlı yayında. Orada iklim yasasını falan da konuşmuştuk hatta sizlerle.
Sevgili Eren Hanımcığım, bakın Üsküdar Beşiktaş motoru çarpışma olmuş. Şimdi deniz kazalarını çok çok konuşuruz sevgili arkadaşlar. Özellikle ülke genelinde de konuşuruz. Global anlamda da değil mi? Denizlerde peş peşe kırmızı emergency alarmlar yanacak diyor Gökkubbe. Tutulma 29 derece, analitik derece bir kadersel, yani güneş tutulmasından bahsediyoruz sevgili dostlar. Büyük değişimler öncesinde start verecek böylesi bir dönem. Krizle gelen, kaosla gelen, hani Uranüs'ün Plüto'yla da çok güzel bir açısı var. Bakın değiştirir, dönüştürür. İşte haritalarınızda da ama sert açılar alıyorsanız bir kere ani gündemlere de ekstra olarak dikkat edin. Natal haritanızda nasıl açılar yaptığını bilmiyoruz. Dost açımı, düşman açımı, yani zorlayıcı bir açımı yapıldığını bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Krizle, kaosla gelen bir değişim. Uranüs eşittir, değil mi? Bas eşittir'e kaos. Plüto büyük değişim ve dönüşümdür sevgili arkadaşlar. Değiştirir, dönüştürür. Yıkar, yıkarak dönüştürür ama. İşte dünya genelini görüyoruz zaten. Bu hatırlayın, bunları Ağustos'ta da yaptık. Daha önce de yaptık yayınlarda. Büyük isyanlardır sevgili arkadaşlar. Yine söyleyeyim, hatta Fransa ile ilgili bugün ben öngörülerimi de böyle yazıyorum. Şimdi gidip o videoyu da tarihe altın harflerle not düşecek diye bir canlı yayın yapmışım. Orada ikinci dakikada Fransa öngörüleri yapmışız. Bakın dünya genelini çok çok net takip ediniz. Zaten Güneş Satürn değil mi? Daraltan, kısıtlayan bir enerjiyle olacak ve bu bizim ülke astroloji haritamız içinde 4. evimize denk gelen bir tutulmaysa ülke toprakları, hükümeti, muhalefet partisini yöneteni ve yönetilenleri yakından ilgilendiriyor. Bu biz hani görüyoruz ya dünya genelinde hükümet çökmesi falan sevgili arkadaşlar, yok düştü, yok kurulamadı. Hatırlayın 2024 kapanışındaki öngörülerimizi. Fransa'da oldu dedik, Almanya'da oldu dedik, 2025 yılının içinde Hollanda'da oldu. O zaman da tekrar öngörüyü hatırlattık. Şimdi Fransa'da oldu. Ne diyoruz? Yükseleni yengeç olan bir ülke iktidarını yakından ilgilendiren 2023 tutulmaları olmuştu. Bu bizde de oldu sevgili arkadaşlar. Demek ki bizde de hükümet için, yönetenler için şanssız, popülite kaybı olacak bir dönem diye 2023 yılından beri öngörüler yapıyorum. Öyle tutulmalara gidiyoruz ki 2022 kapanışıyla hele bir 2025 yılında ay bir ay bir güneş tutulsun. Ondan sonra neden Türk halkının değişen kaderini, yönünü, yolunu hükümeti yakından ilgilendiriyor dediğimizi anlarsınız dedik. Dönün 2025 yılına hazır mısınız? En yakını canlı yayını dinlerseniz orada bunların üzerinden çok geçtik. Şimdi aramıza yeni katılanlar olduğu için bunların üzerinden geçiyorum. Her zaman da söylüyorum.
Birazcık bana da zul geliyor. Ben şunu demiştik, bunu öngörmüştük demek. Lütfen dönüp eski videoları bugün ne dediğimizi, geçmiş zamanlarda nasıl öngörüler yaptığımızı, astrolojinin nasıl çalıştığını anlamak, anlamlandırmak istiyorsanız benim kitabımı sondan değil baştan giriş yapmanız lazım sevgili arkadaşlar. Ülkemizdeki tarımı, çiftçiyi, ekinleri, arazileri, gayrimenkulleri de yakından ilgilendiren gayrimenkullerle ilgili zorunlu adres değişimleri. Ben bu kadarını anlatıyorum. Gerisini de artık hani ampulleri yakıp çalıştırmak, ne dediğimizi <laughs> anlayabilmek size kalmış. Çünkü çok daha fazlasını belli bir yerde durmak gerekiyor, değil mi? Halkın gözünde çok büyüttüğü kimlik sahibi kişilerin sevgili arkadaşlar. Diyor ki senin gözünde çok büyüttüğün 7 milyon 5 milyon takipçisi olan YouTuber da var. İlla buraya sevgili arkadaşlar yöneticileri almayınız, kimlik sahibi kişileri alınız. Biraz bunlarla ilgili büyüttüğü kişiler diyor gözden düşer diyor içine bulunduğumuz dönem. Bizim ülkemizde yeni partilerin kurulmasıdır. Tabii ki yeni parti kurulursa yeni liderlerin gelmesidir. Değil mi sevgili arkadaşlar? Yeni partiler kurulur diyor. Senin ülkende 2025, tekrar anlatayım yazdığımı, 2025 yılının sonlarına doğru. Şimdi CHP bakın kurultay, iptaller, olağanüstü haller, olağanüstü durumlar, olağanüstü toplanmalar, olağanüstü hallere doğru yuvarlanıyoruz dedik sevgili arkadaşlar. İçine bulunduğumuz bu dönem bize bir sinyal veriyor ve uzunca süreye yayılacak şekilde 2026-2027 Türkiye gündeminde kapatılan partilerle birlikte siyasi yasaklılar hem de çok yakinen tanıdıklarımız, ya hiç olmaz dediklerimizin de olabileceğini işaret ediyor. Başak Burcu'ndaki Rukiye Hanım bakalım. Başak Burcu'ndaki bu tutulma sevgili arkadaşlar, üzgünüm, ölümcül, bakın bütün Başak Burcu tutulmalı değil mi? Sağlık, düzen konuları gelir, 6. ev konuları gelir işin içine. Bu yani dekanatlar vardır. Bu dekanda gerçekleşen, bu analitik derecede gerçekleşen güneş tutulması bir salgın hastalığın senaryosunun da kapısını açacağını 2 sene boyunca değil mi? Çok uzun süreden beri anlatıyoruz. Ama bu siyasi yasaklı, bak zaten 2 sene diyorsun. Eren Hanımcığım 2026-2027 yıllarına işte sarkacak siyasi yasaklılar olacak diye 2025 girişiyle bu tutulmaları da takip ederek öngörülerimizi yaptık. Bu dekan dünya genelinde sevgili arkadaşlar, olmaz Hilal Hanım iptal. Matruşka içinde matruşka var diye konuştuk. Böyle açtıkça bebek çıkıyor. Küçüğünden büyüğüne gündem çıkıyor. Bulaşıcı salgın hastalıklar tekrar şöyle söyleyeyim. Yakinen tanıdıklarınızın adliye koridorlarına sevkidir der. Tıp alanında önemli keşifleri, gelişmeleri de gösteriyor olacak sevgili dostlar. İşte arkeolojik keşifler görebiliriz, değil mi? Neyse değişir. 9. ev tutulmalarını yaşadık. Satürn bak tekrar geldi. Ali Erbaş gitti.
2018 değil mi gelişi sevgili? 2017 ya da 2018. İslamiyet'e bakış açımız değişti, değiştirildi sevgili arkadaşlar. Umuyorum gelenle deizmin bitmesi, yeniden İslami inançlarımızın oturduğu koltukta paylaşarak, değil mi, sadakalarımızla, hep bana Rabbena demeden ihtiyacı olanların yanında Müslümanız ya, Diyanet işlerimizin de önde yer alarak bize kaybettiğimiz duyguları sevdirirler diyorum inşallah. Ama ne dedik sevgili arkadaşlar? Hatırlayınız, İnandığımız bütün değerler yıkılıyor. Artık neye inandıysak. Bu yıl Ramazan'da işte avokado ye diyen olmaz. Bakalım şimdiki yeni iftar menülerimiz, sahur menülerimiz ne olacak sevgili arkadaşlar? Şöyle notlarımı alayım. Bak bu kırmızı defterle ne yayınlar yaptık. Hatta şurada bir öngörü yapmışım sevgili arkadaşlar. 2025 Eylül sonbahar koalisyon kurulması ile ilgili bir öngörü yapmışız. Çin, Rusya. Şimdi aynı zamanda hadi gelelim bunu da tekrar anlatalım. Size böyle canlı yayını yapıyorum. Bunları aslında kısa kısa öngörü versem daha iyi olacak. Canlı yayında sohbet etmeyi ben de sizlerle çok çok seviyorum. Tarımı dedik, çiftçiyi, ekinleri, arazileri, gayrimenkulleri yakından ilgilendiriyor. Gayrimenkullerde değil mi taşınmaz malların zorunlu adres değişikliğini işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Bak çok daha önceden de işaret ediyor, bunları anlatıyoruz. Fakat bu aynı zamanda 4. eve gelirse sevgili arkadaşlar doğal afetler, sismik hareketler, afetlerin bol olmasının işaretçisidir. Şimdi 2026-2027 yılları zaten Aslan Kova 2025 kapanışı, 2026, 2027, 2028 size o 3 yıllık videoda bunları verdiğimde Türkiye'de yaptığım araştırmalarda artı 7 üzeri depremler var sevgili arkadaşlar. Bize bunları da işaret ediyor olacak. Umuyorum kentsel dönüşüm. Bakın Plüto Kova burcunda değil mi? Hem Uranüs'ün evine düşmüş. Değişimler tabii ki olur. İletişimin şekli değişir. İşte çip mi takarlar, konuşuruz Fransızcalar, artık dil derdiniz de bitiyor. Dil derdimiz de bitiyor sevgili arkadaşlar. Çip mi takılır? Uçan arabalar dedik. Gökyüzü artık tehlikeli boyuta gelecek. Bak rahat rahat diyor. Arabalar düşer. Araba kazaları yaşanıyor ya. Sigara atanlar olur. Yakarlar saçları, doğayı. Artık gökyüzü de tehlikeli hale geliyor. İletişim, para, her şeyin şekli değişiyor arkadaşlar, değil mi? Bizim çocuklarımız coin, yani metal parayı tanıyor mu sizin çocuklarınız? Yurt dışına gidip geldiğimizde işte biz tanıyoruz. Bizim çocuklarımız metal parayı da bilmiyor. Önceden pazarlarda kuruş falan vardı, artık yok biliyorsunuz. Bir ülkenin ekonomisini de buradan görebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Sismik hareketlere hayli dikkat. Sağlık problemleri göstergeleri var diyor Gökkubbe. Ben bu tutulmayı tekrar söyleyeyim, çok sevdim. Değiştirici, dönüştürücü bir tutulma gelecek diyor. Global anlamda da. Arkadaşlarım bugün Emrah İliç Bey ile yaptığımız programı dinledim. O kısacık bir yayın koymuş. 2025 yılına girmeden yapmıştık. Tek adam rejimlerinin yıkıldığına çok daha fazlasıyla şahit olacağımız bir dönemdeyiz. Bunu orada da anlatmışız. Dönün detaylısını Emrah İliç Bey'in programında dinleyin. Ay altı alemde tekrar girişte söylediğimi söyleyeyim. <laughs> Ya Selvi Hanım evet. Ben bu tutulmayı çok sevdim. İlahi sistemin her zaman yaratıcımız bizimle beraber. Görene anlayana diyelim. Yer konuşuyor, dağlar konuşuyor, volkanlar konuşuyor sevgili arkadaşlar. Daha ne konuşsun? Ay altı alemde kim ne hak ettiyse muhakkak ki alacaktır. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Kimse bu uyanışa, değişime isyan ederek değil, şükrederek. Çünkü şükrü de öğretecek bir dönemdeyiz. Dünya genelinde sevgili arkadaşlar değil mi? Bu yıl 4 tane, 2027 yılında 5 tane tutulma olacak. Bak her yıl 2 güneş tutulması, 2 ay tutulması olur. Ama düzenin bozulduğu yıllar. O zaman şimdi bu tutulmalarla başlayan, start veren gündemler 2027 yılında da çok daha fazlasıyla dünya genelinde de hop oturtup hop kaldıracak konular. Şimdi önemli ve ünlü kişilerin vedası kokuyor. Nereye alırsanız sevgili arkadaşlar veda var diyor Gökkubbe. Vedalar zamanı olduğunu işaret ediyor. Kederli bir hava hakim olur ama üzgünüm. Yani hem bir grup bu sevindirir ama daha çok ülke geneline yayılacak der ki bir kederli hava var bizim ülke topraklarımızda. Sosyal hayatımızın birazcık olumsuz etkilenmesidir aynı zamanda 4-10 aksı tutulmaları ve bu dekandaki karşıtlık, yani baskıcı, kısıtlayan, daraltayan gündemlerden bahsediyoruz. Yeni partiler kuruluyor, gözümüz aydın diyelim dedik sevgili arkadaşlar. Biraz ayakta alkışladıklarımızın, dostum dediklerimizin, bakın 25 Eylül'de Beyaz Saray'da bir görüşmemiz olacakmış. Dostum dediklerimizin, ayakta alkışladıklarımızın, alkışların acı reçeteler zamanına da gittiğimizi nacizane hatırlatmak isterim. Şimdi bu haberi duyunca 25 Eylül soru astrolojisi olarak baktım. Birazcık kriz kokuyor, baskı kokuyor. Yani tam Güneş-Satürn karşıtlığında da yapılacak bir görüşme, Güneş'in Satürn'e karşıtlığına giderken sorduğum bu soru birazcık hükümet yöneticilerimiz için ileriki günler adına ne kadar böyle sevimli pozisyonlar da olsa belki iptal de olabilir hastalık sebebiyle diyen bir göstergeyi de yakaladım. Sevgili arkadaşlar, biraz acı reçetesini yaşatacağını göstermektedir açıkçası.
Evet, evet Rukiye Hanım, uzunca bir süre siyah giyeceğiz. Siyahın sevileceği günler geliyor. Yani umuyorum güzellikler getirsin. Gazze kasabı Netanyahu'yu çok daha fazlasıyla konuşacağız sevgili arkadaşlar. Unutmayın, Kudüs'ü kim başkent ilan etti? Başına şapkalarla, hahamlarla Sayın Donald Trump ilan etti, değil mi? Bizim de ne tesadüftür ki Beyaz Saray görüşmesi öncesi Gazze kasabıyla atışmamız başladı. Kudüs senin, orası benim, burası benim. Bu güneş tutulması birazcık daraltıyor. Güneş günü Venüs saatinde oluyor sevgili arkadaşlar. Plüto sınır aşımı, antisyası akrepse ülke astroloji haritamızda hop oturtup hop kaldıracak gündemlerdir. Yine dediğim gibi Pasifik Okyanusu, Pasifik Adaları, Tonga, Yeni Zelanda, Samoa, Fuji adaları sevgili arkadaşlar. Üçüncü büyük adası Rauki var ve burada Foveaux Boğazı'nı bize yakından işaret ediyor olacak. Avustralya, Filipinler, Yunanistan, Girit. Yunanistan'ın da hadsizce çıkışını yine gördünüz değil mi? Bu öngörüleri de çoktandır yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Heraklion, Kandiye, Yunanistan. 1856 Girit, Kandiye'den sıkıntılı bir durum var. Salgınlara lütfen çok çok dikkat edin. Basın yasakları, aydın dediğimiz kesimin, hani sordunuz ya çıkar mı diye, aydın dediğimiz kesimin çok daha fazlasıyla sıkıntıya düşmesi güçlüktür ve dünya genelinde suikastlerin konuşulmasıdır. Ve Koç noktasında bir Hopi var. Güneş Satürn arasındaki bu çekişmeli, zorlayıcı açıda giderken Hopi retro ve biz bunu fotoğrafya sevgili arkadaşlar, ırkçılığın artmasını dünya genelinde, saldırıya uğrayan liderleri tabii ki ne fotoğrafya olduğu için de görevi başında. Bunları yazmıştık daha önceden ama yine anlatalım. İsyanlar var diyor. Finansal büyük bir buhran beklediğimi de çok uzun zamandan beri söylüyorum. Kolektif alanda ben çok sevdim. Kolektif alan adına da çok sevdim. Fakat büyük bir mücadeleyle gelecek bir değişimden bahsediyor. Almanya sınırlarını her an kapattı kapatıyor. Büyük göç dalgalarına karşı 2025 Aralık, 2026, 2027 ve 2028 yıllarını da içine alacak şekilde Almanya'yı da bolca karışan siyasetiyle de aldığı kararlarla da dünya sahnesinde görebilirizin işaretleri vardır Almanya astroloji haritasında da. Evet, yine bir yangın var ülkemizde sevgili arkadaşlar. Vallahi sevgili Hacer, ben de huzurlu olmak istiyorum ama değil mi, burası dünya denilen bir okul sevgili arkadaşlar. Mars çarpı 3 enerjilerde, enerjideyken tutulmalar yaşadık. Alın şimdi Plüto sınır aşımı. Plüto bu sevgili arkadaşlar hiçbir şeye benzemez. Değiştirir, dönüştürür, dönüştüremediğini yıkar, Oturtur yerine. Değil mi? Tokmağa vurur. Şimdi zaten Plüto aslan ülkelerini, Plüto aslan liderlerini konuşacak mıyız? Konuşacağız. Yani bu tutulma diyor ki ünlünün vefatıdır ve ilahi olarak, kaderi olarak bizim karışamayacağımız yönde ayrılmalarıdır. Komaya girenler girdi girecek her an. Geldi gelir koma haberleri. Uzun süre komada kalanlar. Allah herkese sağlık versin sevgili arkadaşlar. Fakat burası dünya denilen bir okulsa çarpı 3 Mars enerjisinde tutulmalar yaşadıysak rahat etmezsiniz. Ayağımızın altına yürüdüğümüz bu yolda dünya denilen sanal bir alemdeyiz sevgili. Sadece uğradığımız kısacık bu konakta topuklarımız kanayabilir. Dikenler batabilir. İsyan etme zamanı değildir. Mars Allah'ın adaletinin keskin kılıncıdır. Hayatınızda değişimler kolay gelmez sevgili arkadaşlar. Dediniz ya, ben de huzur istiyorum. Kendi hayatım adına da bir sağlık diliyorum, iki huzur diliyorum. Eşimin rahatsızlığını biliyorsunuz, anlattım sizlere. Öyle demeyelim sevgili Kaya. Allah bilir. Allah'ın verdiği cana öyle olsun böyle olsun demek bizim haddimize değildir. Bakın şimdi <clears throat> bugün mesela tutulmaya bir hikaye yazdım. Ben hikayeler yazıyorum. İnsanlığın kırmızı çizgisidir Kudüs. Hatırla Habil ile Kabil'i Kasiyun Dağı'nda. 2023 Şubat'ta daha devamı var Fırat Dicle diye altında. Dönüp dinleyebilirsiniz. Bu tutulmaya da böyle bir hikaye geldi gözümün önüne birden. Bir kahve içiyordum sevgili Eren Hanımcığım. Senin kahve fincanlarınla. Bir gün bir varmış bir yokmuş. Masala döndürelim. Bir gün bir lider halkına yalanlarıyla hitap ederken, mitingler düzenlerken beklemediği bir anda halkı tarafından, ona tapılanlar tarafından protesto edilmeye başlıyor sevgili arkadaşlar. Evet, La Fontaine'den Türkçe masalları. Ve sonra askerine, görevlisine, görevlilerine diyor ki protestoculara saldırın emri veriyor. Ben böyle bir hikaye gördüm. Aradan günler geçiyor. Gün geliyor. Kendisi ve ailesi ve eşrafı sevgili dostlar insanlığa işlediği ekonomikte, Gazze kasabı gibi de artık her ne derseniz deyin suç işlemesinden ötürü halkı tarafından çok acı bir şekilde devrilen liderler, ibretlik sahneler olacak diyor. Hadi bakalım global olarak izleyelim sevgili arkadaşlar. Bu şanslı diye atlettiğimiz, hiç olmaz dediğimiz hangi lider olacak acaba dünya sahnesinde?
Değil mi yani? Aynen öyle. Aynen öyle. Ah sevgili Tanyeli, işte budur. Değil mi? Çavuşesku. İbretlik sahneler geliyor sevgili arkadaşlar. 154. Saros döngüsünde gerçekleşecek bir tutulma benim böyle bir hikaye yazasımı getirdi sevgili arkadaşlar. Evet, ben izninizi istiyorum. Sevgili Aysel Bıyık Hanım, kayıtlı. Lütfen dönüp dinleyiniz. Şimdi şöyle bir dua ederek ayrılıyorum. Rabbim içine girdiğimiz bu zor döngüyü, bakın bireysel olarak da, değil mi? Salgınlar diyor. Savaş diyor gök kubbe. Rabbim içine girdiğimiz bu zorlu dönemi, özellikle 2028 kapanışına kadar, daha fazlası da var. Ne dedik? 2029-2030'dan önce çiçekler açmasını beklemeyin dedim ben ülkemin dağlarına. Bu zorlu dönemde ülke halkı olarak umuyorum kazasız, belasız, savaşsız, nefret dili olmadan, afetsiz bir şekilde kolaylıkla geçirmeyi nasip etsin. Hayli sert günlere de gidiyoruz. Tutulma, bak size mevsim giriş anı haritasını anlatacaktım. Bunu kısacık bir yayın olarak vereyim. Büyük değişimler geldi diyor kapıya ama Uranüsyen şekilde göremediğiniz gündemler içinde kalırsınız diyor bizlere sevgili arkadaşlar. Uranüs varsa beklenmeyeni tabii ki bekleyeceğiz. Tam mevsim giriş anı 22 Eylül saat 21.19 Ankara'ya göre çizdirdiğim harita bize toplumsal konular diyor sevgili arkadaşlar. Boğa yükselecek ve bu da Uranüs'le dikleşmeli. Ağzının tadı, tuzu, bereketi alınan karar toplumsal konularla kaçar diyor. Her türlü ilişkinin bozulmasıdır sevgili arkadaşlar. Bakın ben böyle bir yıla Venüs-Uranüs karesiyle tam girdiğim aksta eşimin işte sağlığı geldi, ailevi düzenimiz bozuldu. Venüs-Uranüs sevgili arkadaşlar, Venüs-Uranüs dikleşmeli de bir mevsim giriş anı haritamız var. Aralık büyük olaylara gebedir. Aralık, Ocak, Şubat, 18 Mart'tan beri anlattığımı anlatayım. 18 Mart 2025. Orada gezegenlerin sınır aşımına çıkmasından Aralık'ın ilk haftası, keza 25 Kasım'da Mars tutulmaları tetikliyor sevgili arkadaşlar. Hemen bu tutulmaların tetiklendiğini göreceğiz. İran'ı, değil mi, Orta Doğu'yu çok daha fazlasıyla konuşacağız. İlk kıyam İran'dan gelecek sevgili arkadaşlar. Bu İran'da da her an rejim değişikliğini anlatmaktadır. Ne demiştik? 2025 Mayıs ayında 2025 kapanışında İran'ı bol bol konuşuruz. 2025'in odunu boldu. Böyle ülkeler arası da kendi ülkemizde de aynen öyle büyük yozlaşma, ağzın tadın tuzunun bereketini kaçıracak gündemler diyor sevgili arkadaşlar. Krizi durumları işaret ediyor olacak.
Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenilerinizi lütfen bize iletmeyi unutmayın. Tam Koç noktasında şu mevsim giriş anı da Mars-Satürn çekişmesi Sapo'yla finansal krizlerdir bir sevgili arkadaşlar Sapo. 2 Hopi Koç noktasında ne tesadüftür ki 25 Eylül Beyaz Saray. Konuşacak, anlatacak çok şey olduğunu gök kubbe bize işaret ediyor. Popülerlik kaybı, şanssızlık var. Tat, tuz, bereket evet yok. Yakinen bu tutulmaların ülke astroloji haritamızda sevgili arkadaşlar önemli yöneticileri, önemli kişileri, liderleri ne kadar etkilediğini hep beraber göreceğiz. Tekrar söylediğimi söyleyeyim 2024 sonbaharında. 2025 Eylül ayında bir ay bir güneş tutulsun. Maksimum 2028 kapanışında ne demek istediğimi yakinen krizlerle deneyimleyerek anlarız sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın. Evet sevgili Selvi, minimalist hayatlar, minimalist hayatlara geçeli çok oldu. Acı reçeteler yılıdır. Gördük mü? Güzel mi her şey? Yorumlara bekliyorum. Acı reçeteler yılına hoş geldik diye yazmıştık sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlerin de kulaklarına sağlık. Yeni bir videoyla görüşelim. Bu sefer burç yapalım. Tarihe altın harflerle not düşülecek bu göksel tutulmaları bir de burçlarla taçlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın.